What you want, what you gonna do?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Microsoft Office 2016 nasıl etkinleştirilir onu göstereceğim. Altta vereceğim linkten size şöyle bir sayfa gelecek. Buradan alternatif linke bastığınız zaman açılsın. Şurada normal hızda indirme diyorsunuz. Ondan sonra şurada ben robot değilim. Sonra indire basıyorsunuz. Ve o şurada bir dakika sınırı verecek size. Ondan sonra indirmeye başlayacak. Bekleyelim. Evet, 59 saniye. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Bekliyoruz. 45 saniye kaldı. 34, 33, 32, 30 saniye. 20, 19, 17, 16, 15, 11, 10. Kusura bakmayın sizi beklettiğim için ama beklemek zorundayım. Size göstermek için. Evet. Ondan sonra şurada indirilecek dosya yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Bunu kapatın. Bu bir şey yapmaz. Bu da kapatın. Şimdi bu sayfayı da kapatın. Burada iniyor arkadaşlar. İndiği zaman ben tekrar videoyu başlatacağım. Size tekrar geri döneceğim. Video yüklendiği zaman tekrar görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Dosyamız indi şu anda. Hemen tıklıyoruz. Yani bunu kurmadan önce antivirüs programınız kapalı olması gerekiyor. Onun için ilk önce antivirüs programınızı kapatın. Ben de kapalı şu anda. Bakın göstereyim. Tehlikede diyor. Şuna giriyorsunuz. Burada install var. Bunu kuruyorsunuz. Çalıştır. Next. Accept. Kur. Kur. Evet, kuruluyor hemen zaten. 10 saniye sürmez.
Geliyor arkadaşlar. Evet, bekleyelim biraz. Evet, doldu arkadaşlar. Şimdi kurduğu yere bakacaksınız. Benimki C'ye kurdu. Burada K diyelim, evet, hemen burada. Ondan sonra bu KMSLD'yi yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Yönetici olarak o geliyor. Evet. Ondan sonra bu kırmızı butona tıklıyorsunuz. Tıklayalım. Ve aktifleşiyor arkadaşlar. Şimdi size göstermek için bir açayım bakalım ben de Word 2016'yı. Evet, açılıyor. Evet, yani bu diğer Windows Word sürümlerine göre çok daha değişik bir video. Yani çok değişik bir Word sistemi. 13 ile benziyor. Ama biraz daha özellikleri farklı. Şu başlatılsın. Evet. Şimdi buradan hesap diyorsunuz. Bakın ürün etkinleştirildi. Yani hiçbir hata olmayacaktır. Bundan eminim. Eğer bir hata görürseniz, ki olacağını zannetmiyorum ama yorum olarak alta yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz likelayabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın sakın. İyi günler.